Ekrem hem kendini hem CHP'yi yaktı. Cumhurbaşkanlığı adaylığının kendisiyle ilgili bu iddiaları ve yargı sürecini perdelemek için ortaya atıldı. Artık gün gibi ortada, hani bunu akıl hastası olanlar bile tahmin edebiliyor, bilebiliyor, görebiliyor efendim. Cumhurbaşkanlığı adaylığında sırf bu kepazelikleri yargıdan kaçırabilmek için ortaya attılar. CHP Genel Başkanlığı'nı ele geçirmek için Özgür Özel'i kullandı falan. Bunların hepsi iddianamede de var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni de çok zora sokacak bu işler. Parti kimliğiyle ilgili olarak da, parti tüzel kişiliğiyle ilgili olarak da başını derde sokacak buradaki iddialar. Ki savcı Yargıtay makamlarına da, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzel kişiliğiyle ilgili hukuki süreçlerin muhatabı olan Yargıtay makamlarına da bilgi veriyor yaptığı konuyla ilgili olarak. Bak ben bunları tespit ettim, takdir senin, haberin olsun diyor. Hemen bunu parti kapatma davası filan diye takdim ettiler. Maksat olayları perdelemek ya CHP'nin. Parti kapatmayla alakası yok. Parti kapatılması sonucunu da doğuracak hukuki süreçler konusunda Yargıtay'ı da haberdar ediyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı. Şimdi burada sürekli olarak masumiyet karinesi var ifadeleri kullanılıyor. Doğrudur. Evet, kimse mahkemeler tarafından suçu sabit görülmedikçe suçlu ilan edilemez. Evet, doğrudur efendim. Ama bu masumiyet karinesi diye bilinen hukukun temel ilkesi acaba kötüye mi kullanılıyor? Yani evet, biz kimseye suçlu demiyoruz. İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü iddianamede geçen bir ifade. Ama suçluluğu mahkemece sabit oluncaya kadar kimse yargı önünde suçlu sayılamaz ifadesi mahkeme, savcılık ve kamu gücünü kullanan idari birimler için bir cümledir. Yani kamusal alanı, kamu haklarının kullanımını düzenleyen bu ilke kişilere eleştiriden muaf olduklarını ya da sorgulanmama dokunulmazlığı getirmez. Masumiyet karinesi bu demek. Evet, biz kimseye suçlu demiyoruz. Ekrem İmamoğlu da baştan beri söylüyoruz. Ekrem İmamoğlu suçludur demedik, demiyoruz. Şimdi de demiyoruz. Ama ve lakin suçludur. Daha iddianameyi bakmadan, kapağını bile açmadan bu iddianame bomboş falan diyenler de haklı değiller. Suçlu demekte mahkeme deyinceye kadar, yargılamalar, itiraz makamlarına yapılan müracaatlar da sonuçlanıncaya kadar kimseye suçlu demeyelim. Tamam, eyvallah, ama bunlar oluncaya kadar kimseye suçsuz da demeyelim. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki bu soruşturma örneğinde hepimiz görüyoruz efendim. Böyle bir Adeta bir zırha dönüştürülüyor bu masumiyet karinesi. Yani şüphelileri tertemiz göstermek, pirupak göstermek, efendim somut delilleri, itirafları, ifadeleri, bilgileri, belgeleri tartışma dışı bırakmak, kamuoyunun denetiminin, ilgisinin, bilgisinin dışına kaçırmaya çalışmak ve denetim hakkını da itibarsızlaştırmak için kullanılan provokatif bir söylem haline geldi. Buna dikkat etmek lazım. Ben şimdi tabii daha çok konuşacağız dedik ya, ama bunu daha ilk günden konuşmak lazım. Yargı açısından bu konu, evet, yani masumiyet özellikle yargı makamları ve devlet kurum ve kuruluşları açısından masumiyet karinesi çok önemlidir. Hiç kimse suçlanamaz demek değildir bu. Tutuklanamaz demek değildir bu. Böyle sloganlara bunu dönüştürdüler. Yani masumiyet karinesi var, hiç kimseyi suçlamayalım. Hiç kimseyi denetlemeyelim. Hiç kimseyi tutuklamayalım. Bu masumiyet karinesi bir zırh gibi suçluları korumaya yönelik, suçluları denetimden, yargılamadan kaçırmaya yönelik kalkan gibi düşünülemez, uygulanamaz. Dolayısıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili soruşturması özelinde konuşuyoruz. Bir yargısız infaz yapalım demiyoruz. Ama somut delil ve iddiaların kamusal denetime açılmasından bahsediyoruz. Şimdi yargısız infaz yapmak başka şey. Somut deliller, itiraflar, ifadeler, bilgiler, belgeler, masak raporları, başka raporlar, devletin ilgili kurum ve kuruluşlarının denetimine takılan raporlar, tespitler, tutanaklar. Bunlar kamuoyunun ilgisinden, bilgisinden kaçırılabilir mi? Yargısız infaz yapmayalım. Tamam, kimseyi suçlu ilan etmeyelim ama bu hiç kimsenin suçlanamaz, tutuklanamaz, yargılanamaz anlamına da gelmemeli. Doğru mu efendim? Yani şimdi masumiyet karinesi var. O halde hiç konuşmayın demek bu yargılamayı ve bu suçlamaları kaçırmak kamuoyundan, milletin ilgisinden, bilgisinden kaçırmak demek. Yani masumiyet karinesi var, hiç konuşmayın. Öyle bir şey yok. Masumiyet karinesi başka bir şey. Meselelerle ilgili konuşmak, yorum yapmak, o iddialarla ilgili belgelere bakmak, kanıtları konuşmak, bunları bilmek istemek, bunları öğrenmek istemek başka bir şey. Yani yargısal bir peşin hüküm kuramazsınız. Masumiyet karinesi bu demektir. Ama deliller tartışılır. Soruşturma var diye şahsı kutsamak da, soruşturma var diye şahsı linç etmek de yanlış. Linç etmeyelim. Tamam, linç etmeyelim ama siz de kutsamayın kardeşim. Peşinen suçsuzmuş gibi, masummuş gibi, mazlummuş gibi ilan etmeyin. Masumiyet karinesi bu demek değil yani. Yani kamu tartışmalarını ortadan kaldırmak, milletin ilgisini, bilgisini ortadan kaldırmak, milletin ilgi duymasını, milletin bu konuları araştırmasını önlemek değil masumiyet karinesi. Kamu otoritelerine, mahkemelere, yargıçlara, savcılara, hakimlere, yargı dünyasına öncelikle hitap eden konumdur yani. Kamuoyuna susun, aman ha bu konuda konuşmayın demez. Bu anlama gelmiyor masumiyet karinesi. Deliller konuşuyor kardeşim. İtiraflar, ifadeler, kanıtlar, deliller, bunlar güvenilirse, bunlar etkileyiciyse efendim hüküm kurulur.
Etkileyici değilse hüküm kurulmaz. Çifte standarttan kaçınmak lazım. Evet, suçludur deyip yargısız infaz da yapmamak lazım. Evet, suçsuzdur deyip bütün delilleri, iddialarla ilgili kanıtları, ifadeleri, itirafları kamuoyundan kaçırmak da yanlış ki bunu yapıyor. Kendisine CHP'liyim diyenler, CHP'nin idarecileri bunu yapıyorlar. Masumiyet karinesini kamu denetimini susturmak için kullanamazsınız. Hukukla tespit edilinceye kadar herkes masumdur. Evet, doğrudur ama bu karineyi kamu denetimini susturmak için delilleri, kanıtları, ifadeleri, itirafları milletin gözünden gönlünden kaçırmak için kullanamaz. İlk günden bunu söylemek lazım. Daha sonra tabii iddianameyi daha çok konuşacağız. En çok dikkat çeken hususlar herkese göre başka iddianamede. İsimler, kişiler fotoğraflarıyla beraber yer alıyor şemada. Tabii iddianame 3800 küsur sayfa. Dolayısıyla o iddianamede herkesin ilgisini çeken yer başka. Ben ilk gün masumiyet karinesinden bahsettim efendim. Şüphelileri tertemiz, pürüpak, pırıl pırıl, suçsuz göstermek, somut delilleri tartışma dışı bırakmak ve kamuoyunun, milletin denetim hakkını alel acele itibarsız kılmak için bu ilkeye sarılındı. Bu bir tehlikedir. Manipülatif bir söylemdir ve tabii demokratik kamusal tartışmaya da aykırıdır. Kişiye bir eleştiriden muafiyet, sorgulanamama, tutuklanamama dokunulmazlığı getirmez masumiyet karinesi. Tabii herkes başka bir yeriyle ilgileniyor iddianamenin. Ben ilk gün bu uluslararası finans kuruluşlarından alınan kredinin, metro yapacağım diye alınan kredinin metro inşaatına gitmemesi meselesiyle ilgileniyorum. Mesela bununla ilgili o metro inşaatını yapan firmaların sahiplerinin ve yöneticilerinin de büyük tespitleri var. İfadeleri şüphesiz kamuoyunda yer alacak. Uluslararası finans kurumlarına gitmişler. Metro yapacağız diye yüklü miktarda uluslararası bir kredi almışlar. Ne demek bu? Yani sen ben ödeyeceğiz o krediyi. Sen ben ödeyeceğiz o krediyi. Türkiye'nin her yerindekiler ödeyecek o krediyi. Hani kendisine muhalifim diyenlerin ağzına yapışmış bir cümle vardı ya. Efendim üzerinden geçmediğimiz köprüye bizden vergi alıyorlar falan diyorlar ya. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanı İmamoğlu uluslararası finans kuruluşlarından kredi almış. Bu kredinin bir kısmını yurt dışına geri kaçırmış, bir kısmını kendisini Cumhurbaşkanı yapmak için oluşturduğu fona aktarmak üzere kendisine yakın şirketlere kaydırmış ve büyük bir bölümünü dolayısıyla metro için harcamamış. Bunlar tespit edilmiş mesela. Para kuleleri. Ya para kuleleri yani gözden aşkı kaçırılacak bir durum mudur? Para kuleleri korkunç bir hal yahu. Para sayıyorlar. Hep İmamoğlu'na yakın adamlar var o para sayanlar. CHP İstanbul İl Başkanlığı binası için kullandık dediği işte bu para kuleleri. Hepsi gayri yasal, gayri meşru. Parayı sayanlar, istifleyenler, toplayanlar.
Hep İmamoğlu ile ilişkisi olan adamlar, uluslararası finans kuruluşlarından metro yapımı için alınan paranın büyük bir bölümünün buharlaşmış olması, metroda kullanılmıyor olması, kullanılmamış olması. Aynı zamanlarda, aynı anlarda bu insanlar, efendim devlet bizim borçlanmamıza, metro yapacağız, metro için borç almamıza izin vermiyor. Rüzgar yapıyorlardı. Anlatabiliyor muyum? İşte almışlar metro için kredileri. Nerede kullanmışlar? Kullanmışlar mı? Hepsi bunlar iddianamede yer alıyor. Büyük bir bölümünü buharlaştırmışlar efendim. Korkunç bir durum yahu. Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. Bunun için para lazım. Bunun için harcamak için para lazım deyip belediyeye işi düşen herkesten belediye yetkilerini kullanarak para alıyorlar gayrimeşru yollarda. Sonra o paranın da bir bölümünü yine kendileri iç ediyor. Yani böyle bir kepazelik de var işin içerisinde. Genel durum bu.
Ver mehteri ver, titresin kalpler.